Nasıl olur?
Ne nasıl olur? Mert,
Konuş artık.
Efendim?
Sıkıldım diyorum.
Hayriciğim.
Limonata tam kıvamında oldu Sevim.
Evet, içen bir bardak daha isteyecek.
Aynen aynen.
Aa bak. İlk gönüllümüz geliyor.
Al bismillah.
Aa, bana mı?
Yok anana.
Çok şükür yarabbim.
Ne oluyor lan?
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu?
Mesela kelebek etkisi.
Bu ne biçim bir şeydir?
Şimdi şöyle düşün. Buradaki bir kelebeğin kanatlarından çıkan rüzgar başka bir ülkede fırtınalara yol açabiliyor.
Allah Allah.
Bildiğimiz kelebek burada kanat çırpacak, başka bir yerde fırtına kopacak. Kelebeğin ne rüzgarı olacak? O olsa olsa esinti olur.
Ha?
Hatta püf olur, püf.
Ben ne diyorum ya? Bu fındık ne diyor be?
Yani bu uçak başka bir olaya, o olay da daha büyük bir şeye neden olabilir.